Uç uç böceğim, annem sana terlik pabuç alacak. Uğur böceği. Dalışa geldim. Çok sığ maalesef ama olsun. Yeni bir bölgede yeni bir dalış yapmış oldum. Sezonu açtım. Daha güzel yerler bulurum. Ve güzel dalışlar yaparım. Biraz taş toplarım önümde. Değişik bir bölge. Kefalos. Kefalos Kapıkaya arası. Çok güzeldi. Bu Maltese Terrier oluyor değil mi?
Evet abi.
Ha. Nasıl şey yaptı? Yani bırakmışlar şehirden mi?
Evet, bıraktılar.
Yani merkezden mi?
Yok, buraya bıraktılar aslında. Bakamayacağız dediler. Şey yaptılar, bıraktılar.
Ha, öyle oluyor mu?
Özel durumlarda yani.
Yaşı kaç peki? Belli mi?
Tam net bilmiyorum. Veteriner bey daha iyi bilir abi.
Ha,
Ama çok büyük değil.
evet. Atlatır umarım. Tedavi görüyor.
Atlatır atlatır. Sıkıntı yok şu an.
Aha. Tamam, ben bir 10-15 güne gelirim zaten. Kabaklarıma dün, kabak değil salatalık pardon. Mantar bulaşmıştı. Beyaz lekeler mantarmış. Buna göre YouTube'da bir Instagram'da gördüğüm bir şeyi bütün bitkilerime uyguluyorum. Formülü. İşte karbonat, zeytinyağı ve suyu karıştırdım. Bu zaten sanırım bitlenmişti önce patlıcanlar. Sonra sanırım başka hastalıklarla bulaştı. Yani işte korumaya çalışıyorum. Ne kadar işte yetecek kadar versinler. Çok fazla ürün beklediğimden değil. Deneme, öğrenme. Domateslerime de uyguluyorum. Onlarda da bir takım yapraklarında sıkıntılar var. Bir türlü zaten meyveye de durmadılar. Hala bir tane meyvem var. Şuradaki. Ve diğerleri bir türlü meyveye dönmedi. Yani çiçeklendiler. Ama meyveye dönmediler. Bilmiyorum. Çok mu su verdim, çok mu gübre verdim? Hiç bilmiyorum ama Gördüğümü, öğrendiğim kadarıyla deneme yanılma metoduyla yapıyorum. Yani dediğim gibi zaten İmlos iyi tarım denemeleri.